Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün nasip olursa babamla beraber Zalim'la Paşa'ya kulübe yapacağız. Yan yana. İçeride artık daraldılar. İçeri sıcak olmaya başladı. Havalar ısındı. Şöyle karlar erimeye başladı. Tabi zamanı geldi artık. Bahar geliyor. Mart ayı yanaştı. Artık yavaş yavaş da koyunlarımızı salmaya başlarız şöyle 3-5 gün sonra. O yüzden dışarıya artık köpeklerin yerini dışarıya yapacağız. Çünkü içeride biraz sıcakta olunca koyunların içinde daralmaya başladılar. Şöyle iki göz yer yapacağız buraya tuğladan. Bugün yapabildiğimiz kadar, artık kalanı da sonra düzenleyeceğiz.
Hey!
İnşaat var, inşaat.
Kulübe yapıyorum, köpek kulübesi. Evet, kulübemizin binası tamamlamak üzere. Üstünün çatısı kaldı. Üstünün çatısını da yapacağız. Ağaç tam mı yetti baba? Nasıl oldu o? <laughs> Sen artmadı mı yetmez diyordun. Arttı ama bir parça arttı. İnşaatın altın kuralı değil mi?
Artmadı mı yetmez. Bir şey artmadıysa yetmemiş demektir o. Kiloyla tartsam bile tam gelmez.
Oldu la.
Eline sağlık baba.
Ama şimdi buraya kura mı çekeceğiz? Yoksa <laughs> neyse bura giriş taraf paşanın olsun.
Bu taraf mı?
Kura çekmeyelim. Toki'ye kura çekmeyelim. Bura Toki. Peçere yok da kapı örtüler alalım.
Kırık getireyim mi tuğla?
Kırık var mı?
Bir tane vardı.
Alcalı uyan.
Tamam. Evet, şimdilik duvarlarımız bitti bakalım. Duvarlar bir kurusun, sonra üstünde yapacağız. Bugün donarsa bugün, donmazsa devamını yarın yapacağız. Evet, saman da bitmiş. Artık bitmek üzere. İçeride kalmadı. İçerideki yığılı bitti. Saman güzelmiş maşallah. Koyunlar da güzel samanı bulunca affetmiyorlar yani. İyi de yiyorlar. Tabii keşke yesinler. Samanımız kalmadı ama merak etmeyin. Yarın bir gün nasip olursa samanımız gelecek. Aradık, tembih ettik. Yolumuz da açıldı. En son kar yağacağında samanımızı içeriye almıştık. Şimdi yine kamyonla gelecek buradan. İçeriye taşıyacağız, yığacağız. Bunu yarına bırakacağım şurası. İyice donsun. Ondan sonra üstünü yapıp donmaya başlamış köpeklerimizi buraya alacağız artık. Şöyle havadar yerde yatsınlar, içeride daralmasınlar. Zalımla Paşa da artık gezme zamanı. Zalım daha bir yaşına yeni giriyor maşallah. Paşamız da boylu ama Zalım Paşa'dan daha boylu olacak. Biraz daha kalıplı olacak. Nereye? Hemen gittiniz. Gel bakın buraya. Zalım. Aslanlar. Paşa.
Hasan abinin köpek de yukarıdan hemen ses veriyor bunlar çıkınca. Zalim. Paşa. Nereye? Gel. Köyü bir dolaşıyorlar illa çıktıkları zaman şuradan giderler, aşağıdan bazen bizim evin oralardan karşıdan bir dolaşır gelirler. Biz koyunların yemini samanını verene kadar. Burası normalde kuru oluyor. Buradan da su gelmeye başlamış kar sularıyla birlikte. Deremiz de artık yavaş yavaş çoğalmaya başladı. Karlar eriyince koyunlara bir bakalım. Yemini samanını verelim. Şu an hepsi karma karışık. İlk önce yerlerine ayıracağız. Küçük kuzular en ileride. Yeni olanlar hariç, yani eski olan kuzular. Kuzulu koyunlar burada.
Buradan çıkartmadan onun kokuyu
Ayrım ayrım ayrım. Çık koyun. Çık bakayım.
Kendine gel, o kendine gelsin.
Hadi bakayım yerinize. Yerinize, yerinize.
Çık, çık. Çık kuzum, çık kuzum.
Alıştılar mı kendileri böyle.
Sen gel ötede kalsın.
Hadi kızım. Hadi.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Ört kapıyı.
Geç. Hadi.
Bilirsin. Bilirsin değil.
Evet.
Dur oğlum sen.
Fındık.
Kapı. Çık buradan.
Burada.
Geç. Kara kafa. Kara kafa biraz hastaydı, iyileşti. <laughs> Oy. Kara kafa. Bu aynı annesi gibi olacak herhalde. Biraz yaramaz olacak. Niye alıyorsun kameramı? Sen de yaramaz olacaksın ya. Gel bakayım.
Şimdi buraya kadar lan. Oyun alazladım. Benim o.
Paşa geldin mi? Sana yer yaptık.
Oğlum. Size tokuda nereye ayıracağım? Buradan oraya ayağımla. Ben nereye dersem oraya oturacağım.
Zalim nerede?
Ben nereye dersem oraya oturacağım.
Neredesin sen? Bunun ağzında ne var ya? Ağzını kanatmış bu. Kemik mi yırttı ki? Oğlum. Nereye yırttırdın sen ya? Dur. Dur bakayım. Dur bakayım. Bir bakalım ağzında mı? Nerede? Ulan.
Çocuk bir dur. Nereye yırttırdın? Bakalım gel. Gel. Ulan size bırakın kamerayı. Fazla bir şey yok gibi ama bir yerde şurada çayırda ta önceden domuz ölmüş. Onun kemiğine mi yırttırdı, ne yaptı? Koyun niye yapıyorsun sen de var ya. Durun gayrı oğlum, sizi dışarıya çıkaracağız. Yarın nasip olursa dışarıda yatacaksınız artık yerinizde. Bu sene çok ayaz olunca köpekleri dışarıya koymaya içim el vermedi. Yani yerini yine iyi yapardık ama içeride sıcacık yatsınlar dedim. Şimdiden sonra çıkaracağız ama şimdiden sonra havalar ısındı. Fındıklarımız hep yeni bunlar. Üzüm nerede? Üzüme bakalım üzüm. Üzümün aslında yanaşması lazım hatırladığım ama daha henüz fazla bir şey görünmüyor gibi, yani hamile olması lazımdı. Neredesin üzüm? Bir bulalım onu. Kara kafaya aynı annesi olacak. Aynı. Huyu da benziyor. Az önce dışarıdaydı, şimdi buraya gelmiş. Her tarafı gezeliyor. <laughs> Şuna bak ya. Aynı annesi. Huyu da aynı annesi olacak. Annesi biliyorsun sürüyü bir yerden bir kaçırırdı bazen. Ta nereye götürür giderdi. En önden giderdi hep. Üzüm. Burada mısın? He, üzüm. Yarım saattir seni arıyorum. Neredesin sen üzüm? Üzüm. Üzümümüz burada. Bakalım. Ana maşallah maşallah. Oo. <laughs> Üzüm yaklaşık şöyle söyleyeyim, yeni indirmiş ama ilk kuzusu olduğu için 15 günde yavrulayabilir. Şu an tam belli değil. İlk kuzusu olduğu için biraz erken yavrulayabilir. Çok fazla süt indirmeden. Ama üzümümüz artık hamile. Değil mi kızım? <laughs> Sen kendin gibi kara bir üzüm mü yapacaksın sen bize? İnşallah nasip olursa yavrusunu alacağız üzümün.
Oo, adam diğerinin üstüne çıkmış. Koyunları daha bir saldıktan sonra bunların yerini düzenleme yapacağım. Çünkü maşallah kuzularımız artık büyüdü. Bayağı batmaya anca sığıyorlar. Bunlara bir düzenleme yapacağız artık. Besiye çekeceklerimizi ayıracağız. Diğerlerini dağa salacağız. Kuzularımıza dişileri bir ayıracağız. Erkekleri ayıracağız. Besleyeceklerimizi. Ne haber? Hırsız koyun neredeydi onu da bulsak. Hırsız koyun da nasip olursa inşallah yine ikiz kuzulayacak gibi. Hayırlısından versin Rabbim. Onun da var 15-20 günü. Şu şişeye bir bakalım ya. Bu şişe bilmiyorum ne yapacağım. Daha yok. Arkadaşlar bu kızımız sadece koyunun içinde tek kuzulamayan bu kızımız var. Maşallah çok güzel. Daha hiç kuzulamadı. Çok güzel bir bedeni var. Çok bedenli olduğu için mi acaba yavruyu yapmıyor? Eğer bilen varsa yazarsa sevinirim. Bu kaç defa hamile kaldı ama yani süt inmedi daha. Hamile kaldığını gördük. Ama kuzu yapmadı. Şu an 2 yaşını geçti. 2,5 yaşına yanaşıyor. Yani kesmeye de kıyamıyorum. Maşallah çok güzel bir kuzu. Kuzu değil yani koyun artık da. Çok güzel bir kuzuydu. O yüzden kıyamadım. Neredeyse bütün koyunlardan yüksek. Şöyle baktığımızda. Ama yavru yapmadı inşallah. Bakalım. Öyle bir tane iki tane koyunu daha kesmedim. Yavru yapmıyor diye. 1,5 sene sonra bir tanesi yaptı. Bir tanesi de şu an hamile. İnşallah bu da nasip olursa yavru yapacak. Dediğim gibi kıyamıyorum. Çünkü çok maşallah çok güzel bir koyun. Hadi bakalım yavaşça artık evin yolunu tutalım. Işıklarımızı kapatalım. Evet, bugün de videoyu böyle bitirmek istiyorum. Biraz kısa video oldu. Yani fazla bir şey yapamadık. Kulübeyi yaptık. Koyunlarımıza baktık yine. Bu arada çatıdan kayan karlar bayağı Mayıs ayına kadar sanki duracak gibi, Nisan Mayıs'a kadar. Çünkü çatının boyunda oldu. Daha belli olmaz bizim buranın kışı. Olabilir, şimdiden sonra da hava yumuşadı ama belli olmaz. Mart ayında da çok kar yağar bazen kışın. Evet, videomuzu bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.